Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün videosuna ve kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olsanız. Ben de toparladım birazcık kendimi. Daha da iyiyim şimdi.
แม่หนูก็พูด ค่ะ
Lisa'yı kaybetmeseydik keşke ama artık ölümlü dünya, yapacak bir şey de yok buna. Lisa'nın ölümünden sonra arkadaşlar bir kuaför salonu işletmesini aldım. Güzel bir kuaför salonu yaptık. Güzel bir takım arkadaşlarımız var.
แม่ กี่วันงั้น
Ee, güzel şeyler olacak.
ผีต้องคุม
Arkadaşlarımızı şöyle tanıştırayım ben size, isimlerini falan söyleyeyim. İlk baş dükkanın etrafını arkadaşlar bu şekilde göstereyim ben size.
คุยกับลูกค้านี่โอ้โห
มีนาง
Böyle. Burada filan boyalarımız var.
พออยู่ไปสักพักจะกินหัวลูกค้า
Olabildiğince böyle yeşili bol kullandık arkadaşlar dükkanda. Gelen müşterilerimiz memnun kalsınlar. Ee, nasıl diyeyim? Güzel hizmet alsınlar diye. Beni de sosyal medya aracılığıyla arkadaşlar buldular. Hem Instagram olsun hem YouTube olsun. Şimdi geldim, buranın işletmeciliğini yapıyorum. Şöyle zaten arkadaşlarımız şu an burada akşam vakti olduğu için bir de yağmur yağıyor. Müşterimiz yokken dedik böyle kendilerinin saçlarını boyatalım diye. Evet. What is your name?
What's your name? เจนค่ะ
Mary Jane. You?
เฟิร์น
Fın.
หวาน
One. And you?
ส้ม
Som. Arkadaşlar şöyle ev içerisini göster, ev diyecektim. Devamlı evde video çektiğim için de genelde. Şu arka tarafta saç yıkama bölümümüz var. Burası. Şu tarafta mutfak bölümümüz.
นางฟ้า
İşte müşterilerimize kahvedir, sudur vesaire şeyleri verdiğimiz yerler. Bu şekilde havlularımız var. Dükkanın düzeni bu şekilde.
ก็จะตีได้กิน
Genellikle hep ahşap kullandık arkadaşlar.
เพราะว่าคุณแม่เก่ง
Bir tek şu görmüş olduğunuz şu bitkiler, ee, ne diyorlar onun ismine, sahte. Geriye kalan bütün bitkilerin hepsi gerçek arkadaşlar. Canlı bitkiler. Bir de birkaç gündür video çekmediğim için tabi telefonu ve elime alınca böyle e, konuşmamda vesaire şeylerde aksaklık olabilir. Toparladım çok şükür kendimi. İyiyim şu anda. E, tabi çok üzüldüm Lisa'nın ölümünden sonra. E, kızdığım noktalar da oldu veterinerlere, şeylere. E, tabi Allah bir kapıyı kapatıyor, öbür kapıyı açıyor. Bir şeyleri alıyor hayatımızdan, bir şeyleri geri veriyor. Hayat bu şekilde arkadaşlar, böyle ilerliyor. Şöyle tekrardan göstereyim dükkanın içerisini size.
มีประจำเดือนอยู่สามวัน
แต่ว่าเป็นสองวัน ทำไมเป็นน้อยจัง น้อยมาก เลย แบบกินยาคุมเหรอหรือว่าฉีดยาคุม สามวัน ว่าน้อย แล้วนะถ้า ถ้าถ้ากินก็จะ ประมาณอย่างนั้นแหละ
บางที ก็ กิน แม่ แต่ก่อนอะหนู ฉีด แต่ แต่ถ้าหนูฉีดอะประจำเดือนไม่มาเลย
ของแม่อะถ้าฉีด นะ มา สามเดือน อะทุกวัน
Böyle saç boyuyorlar arkadaşlar.
โอ้โห
İlerleyen süreçlerde zaten daha da sık böyle takım arkadaşlarımızla yaptığımız işlerle böyle keyifli, eğlenceli videolar atmaya devam edeceğim.
ก็ตอน คลอดลูกใหม่ๆอะ ใช่เขาจะแบบ ป้องกันไง
Şimdi bir de o taşındığım, yani o oturduğum evden arkadaşlar taşınıyorum.
วันแรกเห รอเขาจะจับ ติ๊กเลย
Şöyle taşınıyorum. Ee, evin eşyalarını komple satacağım.
แต่หนูอะ ถ้าเกิด ฉีดตอนนั้น ฉีดอะไม่มาเลย สักวัน
Bir tek Lisa'nın tasması ve yatağını alacağım. Geriye kalan bütün her şeyi arkadaşlar A'dan Z'ye kendi kıyafetlerim hariç hiçbir şey artık istemiyorum evin içinde.
บอกว่าถ้า ใคร มา ถูกฉีด ถูก แล้วก็
Ee, çünkü benim kendi özel yaşantımda ve hayatımda bazı insanlar,
เหมือนมด กระจายตอนนั้น อะเหมือนจะ ตาย
เยอะ เกิน อะ แต่ ส่วนน้อย หนูอะ สามสี่เดือนก็ ไม่ มานะ แม่ แต่ ถ้ามา เดือนหนึ่งก็ ไม่หมด จน ต้องกิน ยา ยา คุม ประจำเดือน
bazı kişiler hayatımdan çıktığı zaman bu köpeğim oldu işte benim için. Tabii eve girdiğim zaman o aklıma geliyor. Eve gitmemeye çalışıyorum, gidememeye çalışıyorum neredeyse. Çünkü üzülüyorum eve girdiğim zaman onun yokluğu vesaire şeyliği. Ama ölenle ölünmüyor, yaşayanla da yaşanmıyor.
มี ยาหยุดประจำเดือน
Bir şekilde hayatımızı idame etmek zorundayız.
มีที่ ต้องกินอะ สักวัน นั้นจะไปเที่ยวภูเก็ต กันใช่ไหม แล้วมันใกล้ วัน
Şükür böyle bir yer çıktı karşıma. Böyle bir yere işletmeciliğini yapıyorum.
กิน
Yani kendi yerimiz oldu. Şükür ediyorum gene de.
แต่แกไม่ มา มาเยอะ
Çünkü çok iş görüşmeleri yaptım vesaire şeyler. Olumlu olan yerler de oldu, olumsuz olan yerler de oldu.
เพี้ยน ไปเลยอะ ขาไม่ ตรงเลย
Allah burayı bana karşıma çıkarttı. Böyle bir şey yapalım dedik.
แต่มุกเป็น อย่างนั้น จริง นะ
Güzel bir dükkan oldu kuaför salonu. İnşallah da bereketiyle olur vesaire şeyleriyle olur.
เพี้ยนไปเลยอะทุกวันนี้ ยังเพี้ยน อยู่เลยอะ
Sizlerin de iyi dileklerinizi vesaire şeylerinizi e, bekliyorum arkadaşlar.
ประจำเดือนมาไม่ ตรง เขาก็ไม่ ตรง ตั้งแต่ฉีดยา คุมมาจาก
Evin taşınma videosunu da yaparım belki, bilmiyorum, yapmam da.
บางที มาสิ้น เดือน
Çünkü kısa süre içerisinde o direkt o evden kurtulmak ve eşyalardan kurtulmak istiyorum.
เจ
İnşallah güzel şeyler olacak, güzel şeyler yapacağız.
ทำอย่างนี้กับ ลูกค้า ลูกค้าด่ากูไม่ช่วยนะ
Ee, bu, bu süreçte arkadaşlar Lisa'nın ölmeden önce sponsorluk almıştım. Paraşütle atlama sponsorluğu. Burada Pattaya denilen bir şehir var. Oraya gidip videolar çekip paraşütle atlayıp e, onların hem reklamını hem de
เลยไปหลายวัน
เลยไป นาน
deneyimimi sizlerle sunmak istiyordum. İşte tabi bu cenaze olayları araya girdi.
กินกับ ยายอ้อย
Çok yıprandım bu süre zarfı içerisinde. Ee, Instagram'dan vesaire şeylerden takip eden insanlar olursa arkadaşlar beni bilirler zaten.
เมื่อก่อน สมัยตอน แม่ สาว
Pek çok böyle kamera karşısında vesaire şey çıkmadım. Paylaşım falan yapmadım. Bu, bakalım bundan sonra güzel bir şekilde
ทำไมอ่ะ
แม่ชอบ กินยาคุมชั่วคราว
ilerleyecek. Ee, insan sevdiği şeyleri kaybedince tabii üzülüyor ama tabii bunu önüne geçmek gerekiyor.
ที่ปวด ท้องทุก ครั้ง ที่มี เพศ สัมพันธ์
Çünkü hayat bir şekilde de ilerliyor, devam ediyor.
เขาบอกว่ายา ไอเนี้ ยชั่วคราว ถ้ากิน บ่อยๆอะมันจะไม่ค่อย คุม นะแม่จริง เขาไม่ให้เดือนหนึ่งไม่ให้กินเกิน
Böyle arkadaşlar, sizce fikirlerinizi alalım. Dükkanımız nasıl olmuş?
เกิน สอง ครั้ง
หนึ่ง ครั้ง
Şöyle dışarıdan göstereyim size hatta.
เขาบอกว่าไม่งั้นมัน
มันจะไม่
Yağmur da yağıyor da. Yağmur yağıyor, ben içeri geçeyim bence.
ไม่เป็นเอกก็คุณนะ
Yağmur yağıyor. Şimdi az önce içeri girdim, tekrardan bir şey oldu. Şöyle arkadaşlar.
สังเกตดูว่าเขาแล้วว่าเป็นอะไรตรง ขึ้นตาม สังเกต แล้ววะ
Bu şekilde arkadaşlar video oldu. Ee, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi bazı konuşmalarımda aksaklıklar oldu vesaire şeyler oldu.
กลัว ว่า ซับซ้อน
Ama dediğim gibi güzel bomba videolar gelecek inşallah.
มึงถาม ไอ้ส้ม สิ
Abone olan herkese de çok teşekkür ederim. sekiz bin abone olmuşuz. Ee, Lisa'nın ölümünde de yanımda olan, bana desteği olan, desteği dokunan dünyanın her yerindeki insanlara ayrı ayrı çok teşekkür ederim.
เพราะว่า ตอน ก่อน หน้าจะแบบ ว่า คบกับ ไอ้ส้มจริงจัง อ่ะ คิดดู แล้วกันว่าเท่า ไหร่ กว่าจะจบอยู่ที่พี่ส้มเนี่ย
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Keyifli, eğlenceli zamanlar geçirmenizi diliyorum. Bay bay.